Sonra biraz konuşmanın şeyini değiştirdim. Yani Aleviler bu coğrafyanın en güzel insanlarıdır. Kadim bir inanca sahiptirler. İnançları adaleti sevgiyle, barışı sevgiyle yoğuran ve güzellikler katan, iyilikler katan bir felsefe ve düşüncedir. Alevsiz bir coğrafya, alevsiz bir sistem, alevsiz bir yönetim, emin olun çölleşmiş bir çölden farklı bir şey değildir. Ee, sanırım bunu bilmeyen yoktur. Dolayısıyla Alevi canlar rahat olsun, merak etmesinler. Ülkemizde de başlayan bir süreç var. Haklısınız tabii, Orta Doğu kaynıyor, çatışmalar var. Dünyanın birçok yerinde savaşlar var, kavgalar var. Enerji koridoru için, güç dengeleri için ülkeler karşı karşıya geliyor. Yönetimler değişiyor, katliamlar oluyor, zulümler oluyor. İşte en yakını Suriye'deki işte Alevilerin yaşamış olduğu, tabii Kürtlerin de diğer halklar ve inançların da yaşamış olduğu katliamlardır. Şimdi dünyada savaş ve çatışmaların yaygın bir şekilde olduğu bir süreçte hemen yaşamış olduğumuz ülkede de barışın tartışılması, barışa bir kapı aralanması bence kıymetlidir, değerlidir. Sayın Öcalan Orta Doğu'daki bu katliamı, bu kargaşayı, bu çatışmaları görerek Türkiye'nin aslında bu girdaba sürüklenmemesi için Türkiye'nin kendi meselelerini, başta Kürt meselesi olmak üzere, Alevilerin eşit yurttaşlık hakkı başta olmak üzere bu sorunları diyalogla, müzakereyle çözmek için bir fırsat, bir kapı araladı. Bu değerlidir, bu kıymetlidir. Dolayısıyla Alevi canlar merak etmesinler. Onların olmadığı kesinlikle bir süreç olmayacak. Bakın biz İmralı Adası'ndayken biz dört saat kaldık. Orada Sayın Öcalan'a bir soru sordu arkadaşlarımız. Aleviler bu sürecin neresindedir diye sorduklarında aynen şöyle söylemişti. Aleviler tam da bu işin ortasındadır. Aleviler tam da bu işin kalbidir dedi. Şimdi gerçekten Alevilerin eşit yurttaşlık hakkının tartışılmadığı, masada olmadığı, Alevilerin özgür olmadığı bir süreç, barış süreci olur mu? Böyle bir süreçle toplumsal barışımızı sağlayabilir miyiz?
Bazıları zannediyor ki bu süreçte sadece Kürtlerin kimlik hakları, demokratik hakları konuşuluyor. Emekçilerin hakları konuşulmuyor. Alevilerin eşit yurttaşlık hakları konuşulmuyor. Yok sayılan, katledilen kadınların özgürlüğü konuşulmuyor gibi yalan yanlış algılarla bu süreç biraz sabote edilmeye çalışılıyor. Değerli arkadaşlar, demokrasi olacaksa seksen altı milyona. Bu sistem demokratikleşir mi sorusunu bizim kendi tabanımız da soruyor. Vallahi bu muhatabı biz yaratmadık. yirmi iki yıldır oy veren işte Türkiye halkları karşımıza bir muhatap çıkardı. Keşke karşımızda bizi daha iyi anlayan, bu meselede gerçekten bu meseleyi samimiyetle çözen bir yönetim olsaydı. Şimdi bizler yanı başımız kan gölü içerisindeyken, çatışma ve savaş içerisindeyken biz hele bu süreci biraz erteleyelim. Bir beş on yıl sonra bir başka yönetim geldiği zaman konuşalım deme. Gerçekten hakkımız var mı? İnsanlar katlediliyor. Suriye'de Aleviler göçertiliyor, kimliksizleştiriliyor, diriliyor, malına canına el konuluyor. Cezaevleri devrimci, sosyalist, Kürt aktivistlerle, siyasetçilerle dolu. Ağzını açanın tutuklandığı, dava açıldığı, gözaltına alındığı, gittikçe çölleşen, demokrasiden uzaklaşan, ekonomik adaletin olmadığı bir süreçte bu kapının aralanmasına büyük bir değer ve anlam biçmek lazım.